Pembe fular, pembe logo, kalp üzerinde birleşen eller. Türkiye'nin ilk kadın partisi kuruldu ve iki bin on beş seçimleri için sokağa çıktı. Hedefleri ise iktidar olmak.
İlk defa parti kuran bir kadın ve aynı zamanda genel başkanı.
Bütün kadınları davet ediyorum. Kekleriyle, börekleriyle gelebilirler, sorunlarıyla gelebilirler.
Haydi kadınlar, kadınları iktidara taşıyalım.
Kadınlar bir araya geldi. Türkiye'nin ilk kadın partisi kuruldu. İsmi de Kadın Partisi. Sloganları ise erkek demokrasiden gerçek demokrasiye geçiş. Aralarında eski milletvekili de var, ev hanımı da, emekli de, milli piyango satıcısı da.
Evdeki erkek baskısına rağmen ben bu duvarı kırdım. Ben de varım diyorum Kadın Partisi'nde. Hatta daha ileri gidiyorum. Milletvekili bile olmayı düşünüyorum. Dul bir kadın olarak hayatımı mücadele etmeye, ettirmeye, devam ettirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda da bütün kadınların sesi olmak istiyorum. Çeyrek bilet alıyorsunuz. Ben insaflı davrandım size.
Peki efendim.
Evet.
Umarım uğur getirir. Onlar Türkiye'nin ilk kadın partisinin kurucuları. Pembe logoları, pembe atkıları ve kendilerine özgü bir selamlamaları var. Hedefleri ise iktidar olmak.
Kadın Partisi'nin selamıyla, muhabbetle karşılıyorum.
Hedefimiz bir kere iktidara ortak olmak başlangıçta. Arkasından da ciddi bir şekilde iktidar olmak.
Kadın Partisi geçtiğimiz Haziran ayında kuruldu. Anıtkabir'e gidip çelenk bıraktılar. Sonra da seçim için çalışmaya başladılar.
Buyurun Kadın Partisi.
Kadın Partisi toplantı sonrasında sokağa çıktı. Ellerinde broşürleri kapı kapı dolaşıp oy istediler.
Kadın Partisi kuruldu, duydunuz mu?
Şimdi duydum, oyumu vereceğim.
Kadınlar zaten erkeklerden daha akıllı.
Kadın Partisi'ne oy vermek erkeği bozmaz.
Endüstri mühendisliğinde mühendisiyim. yirmi beş yıllık iş hayatından sonra Kadın Partisi için çalışmaya başladım.
Onlar kadınlar yönetimde daha çok söz sahibi olsun diye yola çıktılar. Ama erkekler Kadın Partisi'ne daha fazla ilgi gösteriyor.
Bak büyük ikramiye bende.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Efendim, Kadın Partisi'ne erkekler oy verir mi sizce?
Verir tabii, neden vermesin? Daha Ben de veririm.
Siz verir misiniz?
Yeter ki düzgün olsunlar, iyi insan olsunlar.
Kadın Partisi'nin kurucuları arasında erkekler de var.
Şu ana kadar olumsuz bir tepki hiç almadım.
İlk kez siyasete Kadın Partisi'yle atıldı.
Evet.
Evdeki idareyi vermem yalnız.
Sadece oyumu veririm diyor.
Memleketi, memleketi idare edin.
Çağımızın